On ilimizi harabeye çeviren deprem felaketi dünyayı da derinden yaraladı. Pek çok ülkeden afetzedelere yardım yağıyor. Kimi trenle, kimi de uçaklarla gönderiyor yardımları. Hatta akranları için oyuncaklarını satışa çıkaran koca yürekli çocuklar bile var. Öte yandan yaşanan mucizeler de devam ediyor. Hatay'da depremde yıkılan Tolga Apartmanı'nda enkazdan kırklı yaşlarda olduğu tahmin edilen Hakan Yasinoğlu tam iki yüz yetmiş sekiz saat sonra enkazdan sağ olarak çıkarıldı. Antakya'da çöken Akademi Hastanesi'nin enkazında kalan otuz üç yaşındaki Mustafa Avcı ve yirmi altı yaşındaki Mehmet Ali Şakiroğulları depremden iki yüz altmış bir saat sonra kurtarıldı. Ben Büşra Elvanoğlu, Ajanda ile günün önemli gelişmelerini aktarıyorum. Kahramanmaraş'ta depremde tek bir çatlak bile olmayan, altında züccaciye dükkanı bulunan iki bloklu binanın sapasağlam durması sosyal medyada gündem oldu. Züccaciye dükkanında bir tabak bile yere düşmemiş, her şey yerli yerinde bu bina şimdi Kahramanmaraş'ın ve Türkiye'nin dilinde. O bina ekranlara gelsin, hatta esrarlı bina diye ziyaret edenler varmış bu binayı. Metafizik unsurları arayanlar varmış bina ile ilgili olarak, uhrevi, mucizevi bir sır diye ziyaret ediliyormuş bina. İşin içine evliya yardımını karıştıranlar bile çıkıyormuş. Oysa binayı yapan dürüst bir müteahhit söz konusu. Evliyaların da gayet net bir şek- net bir şekilde açıkladı. Müteahhitin yaptığı açıklamalardan öğreniyoruz ki o binayı koruyan evliyalar liyakatli bir ekiple çalışmak, çalıp çırpmaya tenezzül etmemek, tüm yönetmenliklere ve kurallara uymak, denetimlerden kaçmamak, iyi bir zemin etüdü oluşturmak, baştan sonra iş ahlakına bağlı kalmak, malzemeye dikkat etmek, binalarınızı depremden koruyacak olan evliyalar işte bu evliyalardır. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi ile birlikte gittiği Adana'da depremden etkilenen bölgelerde bazı incelemelerde bulundu.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi ile birlikte gittiği Adana'da depremden etkilenen bölgelerde bazı incelemelerde bulundu. Adana yüz on iki Acil Merkezi'nde açıklamalarda bulunan Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, devletin afetin ilk anından itibaren deprem bölgesinde olduğunu da vurguladı.
AFAD'ımızla, Kızılay'ımızla, jandarmamızla, emniyet birimlerimizle, her bir bakanımızla, milletvekilimizle, belediye başkanımızla birlikte sahada vatandaşımızın ihtiyaçlarını giderme gayreti içerisindedir. Bir taraftan hasar tespit, bir taraftan geçici barınma, bir taraftan kalıcı konutlarla ilgili çalışmaları yürütüyoruz. Şu an yedi bin üç yüz yirmi sekiz personelimizde on bir ilimizde hasar tespit çalışmaları devam etmektedir ve bu kapsamda üç milyon dokuz bin beş yüz altmış üç bağımsız bölüm ve altı yüz seksen dört bin bina incelenmiştir. Bu kapsamda üç yüz otuz iki bin dokuz yüz kırk yedi bağımsız bölümden oluşan seksen dört bin yedi yüz yirmi altı bina yıkık, acil yıkılacak ve ağır, ağır hasarlı olarak tespit edilmiştir. Tabii asrın felaketinde on bir ilimizde on dört milyon vatandaşımızı doğrudan etkileyen ve gerçekten şehirlerin yeni yerleşimlerine ilişkin hassas bir süreç yürütüyoruz. Vatandaşlarımızı can ve mal güvenliğini teminat altına alacak bir çalışma yürütüyoruz. Nasıl daha önceki yapmış olduğumuz bir milyon yüz seksen bin konutumuz, TOKİ konutlarımız dimdik ayaktaysa, bundan sonraki süreçte de olası depremlerde en doğru zemini, yeri seçecek çalışmaları yürütüyoruz. Ve yirmi yılda yaptığımız anlayışı burada da yeni yapacağımız TOKİ konutlarında, afet konutlarında, Cumhuriyet tarihinin en büyük afet konut seferberliğinde de aynı anlayışla yapmaya devam edeceğiz. E, Mart ayı başı itibariyle konutlarımızı on bir ilimizde eş zamanlı ihalelerini gerçekleştireceğiz ve etap etap bakanlığımız TOKİ'mizin inşa koordinasyonunda tüm birimlerimizle, yapı işleriyle, emlak konutla, tüm birimlerimizle birlikte on bir ilimizde olacağız ve on bir ilimizde eş zamanlı inşa sürecini hasar tespitlerinin tamamlanmasına müteakip yürütüyor olacağız ve e, bu on ilimizde de şehirlerimizin büyük dönüşüm sürecini de inşallah başlatmış oluyoruz. En doğru zemini seçmeye çalışıyoruz. Zeminde detaylı zemin etüt raporları hazırlamak, mikro bölgeleme çalışmaları yapmak, buradaki jeofizik uzmanlarının incelemesi sonucunda daha önceki konutlarımızda nasıl hareket ettiysek burada da aynı hassasiyetle hareket ediyoruz ve en doğru yerleşim alanlarını seçmeye gayret gösteriyoruz. Orta hasarlı binalarda yaşayan vatandaşlarımızı da açta açıkta bırakmayacağız. Burada orta hasarlı e, Binalarda vatandaşlarımızın talepleri doğrultusunda devletimiz yine her türlü desteği e, bu kardeşlerimize, vatandaşlarımıza verecektir. E, gerek planlama, gerek bu noktada kamulaştırma, gerekse e, finans desteği anlamında her türlü desteği de daha önceki depremlerde olduğu gibi vereceğimizi ifade ediyorum.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, İş Dünyası S T K'ları ile deprem sonrası yaşananlar ve deprem sonrası Mersin'e gerçekleşen yoğun göçün tesirleri, kente yansımaları ve bundan sonraki süreç için öngörüler hakkında görüş alışverişinde bulunmak üzere bir araya geldi.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, İş Dünyası S T K'larıyla deprem sonrası yaşananlar ve deprem sonrası Mersin'de gerçekleşen yoğun göçün tesirleri, kente yansımaları, komplikasyonları ve bundan sonraki süreç için öngörüler hakkında görüş alışverişinde bulunmak üzere bir araya geldi.
Bizim amacımız memlekete yarar sağlamak. Biz her gün zaten ölçüm yapıyoruz. Dün gece, önceki gece on iki itibariyle bizim su tüketimindeki artış yüzde on beş. Ben üç yüz elli bin civarında, hatta daha fazla yerli sığınmacı vatandaşımızın bu bölgeye geçici olarak bir kısmının, önemli bir kısmının da kalıcı olarak geldiğini sizlere söyleyebilirim. Üzülerek şunu ifade edeyim. Devletin birçok kurumunun şu anki Mersin gerçeğinden ya haberi yok ya görmemezlikten geliyor. Bunu çok net söylüyorum. Bu pazartesi itibariyle valilik biliyorsunuz kaydı da kaldırdı. Ama kayıt aldığı dönemlerde dahi ben biliyorum yüz elli binin üzerinde kayıt alındı. Son birkaç gündür de özellikle sığınmacı girişlerinin çok alt düzeye düştüğünü bizler de gözlemliyoruz. Bana gelen herhangi bir bilgi yok şu ana kadar. Ben şunu açık yüreklilikle ifade edeyim. Bu kentin nüfusunun artması hiçbirimizi korkutmasın. Bir felaket yaşamış nüfus var. Zaten kent gelişen bir kent. Biz öncelikle onların bağrına basalım. Onların gidecek başka yeri var ama Mersin kadar onlara avantaj sağlayacak yer sayısı Türkiye'de çok az. Bizim de onları kardeşçe kucaklamamızdan, bağırlarına basmamızdan daha insani ve bırakın görevi, yani hukuki olarak, idari olarak görevimizi bırakın, daha insani bir durum düşünemiyorum. O nedenle o bölgedeki vatandaşlarımızın talep etmeleri durumda her zaman Mersin'imizin kapısının açık olduğunu buradan duyurmamız lazım. iki yüz bin yeni nüfus geldi. Bunlar en asgari. Bu kentin nüfusu iki buçuk milyon, iki nokta yedi milyon arasına kadar ulaşabilir.
Bizim yıllardır beklediğimiz yatırımlar, havaalanını ayrı tutuyorum. Nüfus ayrı da kalsa artsa da zaten bitmek üzere olan bir yatırım ama toplu taşıma artık çok daha önemli hale geliyor. Bizim istediğimiz belli. Altyapı yapacağız, yol yapacağız, ben yapacağım, karayolları yapacak, öteki yapacak, D S yapacak, kim yapacaksa yapacak. Özel bir statüyle burada yatırımda öncelikli il kapsamına alınacak. Bu kadar basit.
Toplantıda Mersin'in afet bölgesi ilan edilmesinden ziyade aldığı göçten dolayı özel destek kapsamına alınması konusunda destek olunması çağrısı kararı alındı.
Bizim amacımız, bu toplantının birinci amacı bizim işbirliğimiz güçlensin, eşgüdümle devam edelim. Daha koordineli gidelim. Hem deprem bölgesine katkımızı devam ettirelim, hem bu yükü, nüfus yükünü nasıl e, çok derin bir krize dönüşmeden taşıyabileceğimizi burada konuşalım istedim. Yardımlaşma ve dayanışmayı arttıracak bir çalışma yaptık, bir site kurduk. Şu anda da benden zaten bugün itibariyle devreye alacağız. Siteye girdiğimiz zaman w w w nokta biriz beraberiz nokta org. Buradan yardım yapmak isteyenler, buradan ne istiyorlarsa, hangi kalemde yardım yapmak istiyorlarsa orada gördüğünüz gibi ayakkabı, iç çamaşırı, gıda kolisi, eşofman çeşitlendirmişiz. Bunların tamamından e, vatandaşlarımızın yar, e, katkı alması için alım yapabilirler. Hadi anamıza selam. Hadi bakalım, sağ ol, hayırlı olsun sana. Sağ ol başkanım. Musa selam.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Kahramanmaraş merkezli gerçekleşen iki büyük depremde yaralanan ve Adana'da tedaviye alınan vatandaşları hastanede ziyaret etti. Hastane çıkışında açıklamalarda bulunan Meral Akşener beş gündür deprem bölgelerini gezdiğini, altıncı gün olarak da Adana'ya geldiğini söyledi.
Akşener, Adana'da depremde yaralananları ziyaret etti.
Çok memnun olurum. Ay canım benim. Geçmiş olsun hayatım. Kaç yaşındasın? Kaç gün kaldın? Kırık mı?
Sinir zedelenmesi efendim, koltuk altında plexus brachialis.
Ay canım benim. Ay, ay canım benim. Adın ne senin? Aleyna. Aleyna. Ha, Aleyna. Çok memnun oldum.
Ayaklarına sağlık başkanım, sağ olun.
Estağfurullah. Amacım benim sizin sesiniz olabilmek.
Allah razı olsun.
Onun için yani.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Şeyde.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Kahramanmaraş merkezli gerçekleşen iki büyük depremde yaralanan ve Adana'da tedaviye alınan vatandaşları hastanede ziyaret etti.
Ben de babaanneyim. Ay.
Hastane çıkışında açıklamalarda bulunan Meral Akşener, beş gündür deprem bölgelerini gezdiğini, altıncı gün olarak da Adana'ya geldiğini söyledi.
Ve mümkün olduğunca sizlerin aracılığıyla vatandaşlarımızın sesini duyurmaya gayret ettik. Bugün de Adana'dayız. Hastanemizde hem Hatay'dan hem Adana'dan yaralanmış arkadaşlarımızı ziyaret ettik. Onların ihtiyaçlarını, taleplerini, duyurulması gerekenleri dinledik. Bizim İYİ Parti olarak hayata bakışımız şöyle, siyasete bakışımız da şöyle. İktidar partisini seçmen hizmet etmek üzere tespit eder, onu hizmet için gönderir. Muhalefet partisine de der ki sen benim avukatlım, siz benim avukatım olacaksınız, sesimizi duyuracaksınız. Biz muhalefet partileri halkın avukatı olarak daha çok zamanımız vardır. Gezeriz, dolaşırız ve sizin sesinizi iktidara hizmet etmek zorunda olana iletiriz. Daha sonra da neyi nasıl yapılması gerektiğini sizden öğreniriz, seçmenden, vatandaştan öğreniriz ve o konuda da çözüm üretiriz. Şimdi aynı bu anlayışımızı deprem esnasında da hayata geçirmeye gayret ettik. Biz biliriz ki e, birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için olan zamanlarda, afetlerde, kötü zamanlarda, kötü yani büyük afetlerin, büyük zarar veren olayların olduğu, milletimize zarar veren olayların olması halinde o zaman millet kim kimdir demeden, şuculuk, buculuk, oculuk, moculuk demeden bir araya gelir. İşte bu depremde de öyle oldu. Dolayısıyla birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için olduk. Dolayısıyla milletimizin her bir ferdine teşekkür ediyorum. Dinlediğimiz hikayeler, dinlediğimiz hadiseler bu bir ve beraber olmanın özelliği. Önce hayatını kaybetmişlere baş, Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine, milletimize başsağlığı diliyorum. Yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum.
Adana'da depremde yıkılan binaların molozları Adana Büyükşehir Belediyesi'ne ait araçlarla Rüzgarlı Tepe olarak bilinen bölgeye götürüldü. Binaların molozları ayrı alanlara dökülerek etiketlendirildi. Binalardan çıkan eşyalar ise apartmanların isimleri önlerine levhalarla yazılarak yerleştirildi.
Adana'da depremde yıkılan binaların molozları Rüzgarlı Tepe'de apartman isimleri ve eşyaları ile birlikte muhafaza ediliyor. Adana'da yıkılan binaların molozları Adana Büyükşehir Belediyesi'ne ait araçlarla Rüzgarlı Tepe olarak bilinen bölgeye götürüldü. Binaların molozları ayrı alanlara dökülerek etiketlendirildi. Binalardan çıkan eşyalarsa apartmanların isimleri önlerine levhalarla yazılarak yerleştirildi.
Buraya geldik. Dün bir avukat buraya girmiş, bir çekim yapmış. Sanki güvenlik görevlilerinin ve bizim arkadaşların burayı doğru korumadığı noktasında bir haber yayınlamış. Güvenlik görevlileri ve bizim arkadaşlar çok titiz bir biçimde burayı koruyorlar. Görüyorsunuz her apartmanın eşyaları ayrı ayrı konulmuş.
Her apartmanın molozları ayrı ayrı dökülmüş. Ve uzun süre böyle kalır. Hiç kimse endişe etmesin. Arkadaşlara ayrıca teşekkür ediyoruz.
Kahramanmaraş merkezli on ilde etkisini gösteren ve Türkiye'yi yasa boğan depremlerde yaşamını yitirenler defnedildi. Diyarbakır'da mezar taşlarına hayatını kaybedenlerin hatıraları asıldı.
Diyarbakır'da enkaz arama çalışmaları tamamlandı. Diyarbakır'da arama ve kurtarma faaliyetleri tamamen bitti. Diyarbakır'da enkaz çalışmaları tamamlandı. Asrın felaketi olarak nitelendirilen depremlerden doğrudan etkilenen şehirde yedi bina yıkılmıştı. Bağlar ilçesi Yoldaş, Hisami, Dündar, Serin apartmanları, Yenişehir ilçesinde ise Sözel apartmanları tamamlanmıştı. Geriye kalan Galerya sitesi sabaha karşı son kontrolleri yapıldıktan sonra enkaz çalışmaları tamamlandı. Enkaz kaldırma çalışmaları devam ederken yıkım kararı çıkan ağır hasarlı apartmanların yıkımının başlayacağı belirtiliyor.
Kahramanmaraş merkezüstü depremde Adıyaman'da bulunan on katlı İsias Otel çökmüş, yaklaşık yüz kişi göçük altında kalmıştı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden gelen öğrenciler, aileleri ve öğretmenlerden oluşan otuz beş kişiyle otuz tur rehberinin hayatını kaybettiği otelle ilgili Adıyaman Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma başlatıldı.
altmış beş kişinin hayatını kaybettiği İsias Otel davasında üç şahıs tutuklandı. Kahramanmaraş merkezüstü depremde Adıyaman'da bulunan on katlı İsias Otel çökmüş, yaklaşık yüz kişi göçük altında kalmıştı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden gelen öğrenciler, aileleri ve öğretmenlerden oluşan otuz beş kişiyle otuz tur rehberinin hayatını kaybettiği otelle ilgili Adıyaman Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma başlatıldı. Olayla ilgili otel sorumluları Ulviye Bozkurt, Şule Özbek, Ahmet Bozkurt, Mehmet Fatih Bozkurt ve Efe Bozkurt, Adıyaman İl Jandarma Komutanlığı ekiplerince yakalanarak gözaltına alınmış ve şahıslar tamamlanan işlemlerin ardından Adıyaman Adliyesi'ne sevk edilmişti. Mahkemeye çıkarılan şahıslardan Efe Bozkurt, Ahmet Bozkurt, Mehmet Fatih Bozkurt tutuklanarak cezaevine gönderilirken Ulviye Bozkurt'la Şule Özbek adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Mersin'de sulama kanalına düşen kamyonetin sürücüsü hayatını kaybetti. Bölgeye jandarma, sağlık, Mersin Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri sevk edildi.
Mersin'de sulama kanalına düşen kamyonetin sürücüsü hayatını kaybetti. Olay Erdemli ilçesi İlem'in Karahıdırlı yol ayrımına yakın noktada meydana geldi. Bilal Çeşmeli idaresindeki kamyonet virajda sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yoldan çıkarak sulama havuzuna düştü. Olayı görenler yüz on iki Acil Komuta Merkezi'ne bilgi verdi. Bölgeye jandarma, Sağlık ve Mersin Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri sevk edildi.
Ekiplerle vatandaşlar sürücüyü araçtan çıkartarak sağlık ekiplerine teslim etti. Ambulansla ilçe devlet hastanesine kaldırılan sürücü burada yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı.
Büyük Usta Neşet Ertaş'ın Neredesin Sen şarkısı Karsu'nun yorumlarıyla bir ağıta dönüştü. Hollanda'da yaşayan şarkıcı depremde tam on altı yakınını kaybetti. Yaşadığı büyük acı Neredesin Sen türküsünü söylerken ağıt olup döküldü dilinden. Sahne aldığı program Hollanda'da Türkiye için düzenlenen yardım gecesi. Gecede tam seksen sekiz milyon dokuz yüz yirmi bir bin euro toplandı.
Şu garip halimden mi ne işveli nazlı? Gönlüm hep seni arıyor.
Bültenimizin sonuna geldik. Günün haberleriyle ajandada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.